Ne diyor ne diyor? Senin aramızda pikniğe yer yok diyor. Hey ya, benim yanımda da varoslara yer yok.
Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım.
Tamam git hadi sen. Ay. Köpek misiniz beyefendi? Gelene geçene havlıyorsunuz da. Reyhaniye oynuyor musunuz? <laughs> Oynuyor musunuz? Dur ben oynayayım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz aşkım. Bugün sizinle beraber arkadaşlar yine çok eğlenceli bir troll videosu çekeceğiz ama ondan önce çok istediğiniz bir şey yapacağım arkadaşlar. Bayağıdır yapmıyorum diye kızıyorsunuz bana. Okey tamam tatlım, istiyorsanız yaparız yani. Şu dağı gözüme kestirdim. O dağı da yapacağım. Bu arada siz de ben onu yaparken şu dağları delerken tek başıma bir yalnızlığıma bir ortak olun ve like atın arkadaşlar. Hemen şu aşağıdan like atın. Çok like gelirse söz veriyorum akşam canlı yayın yapacağım. Gelmezse yapmayacağım. Bu kadar da netim yani. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım bir tek ben.
Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben herkesi yendim.
Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu abi kimse yıkamaz abi. <laughs> Bizim şarkımızı roman havası yapmışlar. Kesin bizden gördüler. Biz bunu hortlattık yani. Ben bunu hortlattığım için kesin benden gördüler arkadaşlar. Ben eminim. Evet arkadaşlar şimdi gidip serverda bir tane yakışıklı mı yakışıklı, handsome bir boy yani erko bulup arkadaşlar güya Brookhaven'da banlanma hatasını bulacak, tamam mı? Bir evden onu banlayacağım ve güya yine güya bazı şeyler yapıp o evin banını açtıracağını falan söyleyeceğim. Bile var gibi ama asla böyle bir konu olmayacak. Şu karakterimin tatlılığına bakar mısınız? <laughs> Karakterimin tatlılığına bir roman havası oynarız. Selam yazıyor arkadaşlar. Hiç Türk yok mu? Hep kız mı varız ya? Biz erkolardan bıklandık. Bıklandık. <laughs> Gerçekten erkolar. Aa işte kırmızılı bir çocuk var. Dur bakalım. Çok da karakteri de enteresan. İroni. Bu ne lan? <laughs> İçine giriyor, ben de gireyim. Oo, Süreyya Hanım'ın muhteşem derşimi yine ortalıkta geziyor. <laughs> Süreyya Hanım çok şaşkın arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada bir konuşma var. Selam falan yazıyor. Beraber takılalım mı? Burada arkadaşlarım yok diyor. Olur beni, he seni, benim MD3. Selam üçmüş arkadaş olalım mı? Dördümüz olsak da ben onu bir kandırsam. Dördümüz olsak merhaba diyor. Tipini senin Beyza. Olalım olur diyorlar arkadaşlar. Ben de katılayım mı? Yani ben. Yani Bihter'in. Yok. Senin anneni yerim oğlum. Niye ben katılmıyorum lan? Anneni <laughs> Anneni yerim çıkmıyor. <laughs> Ananı yerim. Abi ben dağları deldim tek başıma. Ne diyor ne diyor? Senin aramızda pikniğe yer yok diyor.
Gerçek aa. Ha neyse. Hey ya benim yanımda da varoslara yer yok.
Dağları deldim, tek başıma çölleri açtım. Bir tek ben.
Ne tesadüf, ne tesadüf. Tam git hadi sen. Ay. Köpek misiniz beyefendi? Gelene geçene havlıyorsunuz da. Vallahi bak bir şey söyleyeyim arkadaşlar, ben bunu trolleyeceğim. Çünkü çok hak etti. Ben bir şey demedim. Arkadaş olalım mı dedim yani. Sadece arkadaş olalım mı dedim. Sen git şimdi diyor. Kız mı diyor bana. Sus kız. Orenge. <laughs> Sus. Soğan kabuğu. <laughs> Saçlı. <laughs> Ha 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 çok komik diyor. Aramıza almadık ya laf sokuyor köpek diyor. Senden arttı da köpeklik bana mı kaldı? Aranıza almamanızı anlıyorum. Aynı cins değiliz. Ben Döberman, siz sokak köpeği. Kendisine diyor diyor. Arkadaşlar No 21'e gelin ya. Biz üçümüz. <laughs> Ay. Ay, ay, ay. Köpekçe konuşuyor anlamıyorum diyor. Kendi dilini anlamıyorsun. Demek ki. Lal mısın kanka? <laughs> Hadi gidelim diyor. Defol. Görüyorsunuz mu beni yanınıza almıyorlar. Şimdi ben o kıza ne diyeceğim durun. Ay ben hayvanlarla iyi anlaşırım. <laughs> Hayvanlarla iyi anlaşırım.
Dağları deldim, tek başıma çöl.
Bizi takip ediyor. Ha? Evet sizi takip ediyorum. Sokak köpeklerine zaafım var. <laughs> Ne geliyorsun diyor. Bip diyor geliyorsun diyor. What? Hoşlan. <laughs> Hoş hoş diyor. <laughs> Ay yazık. Ay yazık köpekçe konuşuyor. Ben Hazreti Süleyman mıyım aşkım hayvan dilinden anlayayım. Burası bak dur beni banlasınlar şuraya oturayım da. <laughs> Gelin kızlar diyor. <laughs> Ay şaka mı? Dur bak onlara geri gıcıklık yapayım mı arkadaşlar? Çocuğu alacağım oradan bu arada. Ben alırım dedim mi alırım. Beni tanıyorsunuz. Bekleyin. Bana chatten şey yazıyorlar arkadaşlar. Komik özenti yazıyorlar. Canım ben beyaz oyunum. Tüm Roblox özenti. Tabii beni sevenler ve benim aşkolarım hariç hepsi özenti. Siz bunların evi nerede? Abe dağları derdim tek başıma. Arkadaşlar istek atın diyor. Ay, abe dağları der. <laughs> Bak bak bak.
Dağları deldim, tek başıma çölleri açtım.
Gel gel. Kaç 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 kaç. <laughs> Ben Mert, yaş 15. Akıl 5. <laughs> Abi dağları deldi. Ben Meryem, yaş 13. Beyin eksi 13. <laughs> Ben Ayça, yaş 14. Beyin eksi 14. <laughs> <laughs> Abi dağları deldim <laughs> tek başıma git ya diyor. <laughs> Ay, çok komik ya. Bunlar adamları uyuz ediyorum ya. Peştemaliniz şaka mı? <laughs> Reyhaniye oynuyor musunuz? <laughs> Oynuyor musunuz? Dur ben oynayayım arkadaşlar. Neyse içeri geçelim ya. Sirk gösterisi var, izleyelim diyorum. Evet aşkım. Seni de maymun olarak <laughs> almışlar. Ya boş ver şuna. Ay ne kadar pikmisin. Bir de bana pikmi diyor. Erkeklerin yanında kızları dışlarlar yani. Bir de ben pikmi oluyorum arkadaşlar bunun sonucunda. Neyse şurada oturayım ben. <laughs> Dur onlara bakayım şuradan. <laughs> Banlamaya geliyor. Banlamaya geliyor. Ne diyor? DC oynayalım mı? Oynayalım. Allah Allah. Oynayalım. Ben de oynayayım. Oynayalım aşkım. Tamam, kim bana soru soracak? <laughs> Ben diyor. Dur bir oynasınlar bakalım ne soracaklar birbirlerine. <laughs> B mi C mi? Evet. Tamam sor, cesaret diyor. Dur ne yazacaklar lan? Ne oluyor burada? Niye böyle birden? <laughs> Ne? Eşarbını yan bağlama Lisa. Lisa'ymış adı da. Meryem perdeyi kapat diyor. Ne diyor? Kızı banla dışarıdaki diyor. <laughs> Perdeyi kapattılar ya. <laughs> Onda o cesaret nerede? <laughs> Neyse banlasın dur ya. Vallahi yine gelirim. <laughs> Al kız banla, hayatında ilk defa cesaretli olacaksın. Buna senin için izin veriyorum. Belki bundan sonraki hayatında benim sayemde bir şeylere yardımcı olur. <laughs> Eşarbını yan bağlama Lisa, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama yar, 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 yar. Benim umursamazlık seviyesi. Tamam bağladı arkadaşlar. Daha arkadaşlar bana köpekçe konuşma falan diyor. Dur kız nerede? Neyse Mert sen Meryem'e sor diyor. Sevim var mı diyor arkadaşlar çocuk ona. Var. Meryem'in sevi varmış. Yaş 13. Şaka mı? Evet sevi var. <laughs> Pitbull. <laughs> Cinsi. <laughs> Siz bana sorun diyor. Ne var ne diyor. Zıkkım var. Yer misin aşko? <laughs> Zıkkım çıkmıyor lan. Zıkkım. Biptir git diyor. Hah. D mi C mi diyor arkadaşlar. Dur onu da okuyalım. Sen de mum diktir kardeş. <laughs> Sen de mum diktir. Dur ne soracaklar. Bir chatten diyor ki anneciğim bugün kola yok. Dur bakalım arkadaşlar. Senin sev var mı? Var hem de kim biliyor musunuz diyor. Kim lan? Lan burası niye Müge Anlı'ya döndü bir de? <laughs> Kim diyor? Yoksa bu kız mı? Şu gelen.
Herhalde bu kıza diyor arkadaşlar Sevi. Dışarıdaki kız. Ana Sevi bu muymuş? Sevin güzelmiş. Bayılıyor. Ne? <laughs> Niye lan dışarıdaki kızın neyi var? Sizden iyi gerizekalı. Kapıyı açın göstereyim. Ana lan Sevin içeri gitti. Sevin içeride. Lan daha kız baygınlığını atlatamadı. <laughs> Yok burada. Nerede? Sensin. Ne? Benim bundan niye haberim yok? <laughs> Beni trollüyor. <laughs> Ben sandım bu. Benimsin artık diyor. Horse köpek. Horse. <laughs> Aa, kızların ikisinde Sevi olunca benim girdiğim yerden sonra. <laughs> Hoş yani. Kimsenin Sevi? Peşimden gelip duruyorsun. Geliyoruz diye. Sev mi oldu? <laughs> Allah'ım senin peşinden gelmem ki. Ne diyor? O zaman dörtlü grup oluruz diyor. <laughs> Benim kabul etme seviyesi şaka mı? Tamam. Dörtlü grup olduk arkadaşlar bir yanda. Bir şeyde. İster misin diyor. Dörtlü grup oluruz diyor. Sen banlandın mı nasıl giriyorsun diyor. Hileyi biliyorum. Ondan. Aşko. Aşkam. <laughs> O kadar bize köpek dedi. Yazıklar olsun Mert diyor. Abo. <laughs> Yazıklar olsun Mert. Biraz deli, psikolojisi bozuk. Düzelteceğiz. <laughs> Lan? Lan ne diyorsun sen? Ne diyorsun? <laughs> Benim neremin psikolojisi bozuk? <laughs> Bak bana saldırıyor diyor. <laughs> Psikoloğa götürelim düzelsin. Tamam gidelim. Biraz eğlence katsın arkadaşlar. Tamam gidelim. Psikolog nerede? <laughs> Psikolog nerede acaba psikolog? Neyse yengemsin artık diyor. <laughs> Sen de benim bacanağımsın artık. Bacanağımsın artık. <laughs> Aşkım diyor. Bacanak değil görümce. Ne zaman bacın oldu bu? <laughs> Tamam aşkım. Bir dakika geliyorum. Görümcelerim. Görümcelerim. Görümce değil resmen örümce. Resmen örümce. <laughs> Tamam görümcem diyor. <laughs> Ben görümcen miyim gerizekalı? Ben senin gelinin oluyorum. Kızdın mı ona diyor. F diyor. Ne oldu? Görümcem beni istemiyor mu yoksa? <laughs> Bir halay çeker insan. Düğün var şurada. <laughs> Düğün var şurada. Birlikte olunca diyor. Aşık bana kendisi. Vazgeçemiyor <laughs> benden. Vazgeçemiyor. Ne yapsın? <laughs> Birlikte olunca Ama olsun olan oldu diyor. Beraber olmamıza kızdın mı Lisa'yla? Kız bu ne kadar ailesinin lafını dinliyor. <laughs> Ben mi onlar mı Burak? Ay pardon çocuğa Burak dedim. Sevdiğim kız bana başkasının ismi. <gasps> Lan Burak ne alaka? Mert.
Burak kim diyor. Pardon aşkım. <laughs> Pardon aşkım. Babamın ismi. <laughs> He he. Hakikaten Burak kim ya? Sevdiğim kız bana başkasının ismiyle seslenince. Ayrıldım diyor. Tamam. Ben senden dünden ayrıldım. <laughs> Meryem aşağı çekiyorum. İçeri girelim diyor. Meryem gitti. <laughs> Yalnız kaldım. Ay yalnız, ay yazık. Şey diyeceğim. Trolü geç de diyor. Ne trolü? Ne trolü ay? Aşkım böyle şeyler söyleme lütfen. Ben asla troll ben. Na. Hileyi göster diyor. Tamam gel. Gel bakayım gel. <laughs> Sesli gülüşüm. <laughs> Gel canım ya. Ben insanlara iyilik yapmayı çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten. Çok bayılıyorum. Şimdi burada 3 kere zıpla. 2 zıpla. Şurada ama. Burada. 3 kere canım. Ne alaka diyor. Evet gel. Çok alaka. Bak oluşuyor. Bak. Buk oluşuyor. <laughs> Kesinlikle. Gel canım. Takip ediyor musun beni? <laughs> Ay Allah'ım ya. Geliyordur arkadaşlar. <laughs> Ona neler yaptıracağım şimdi. Gıda pazarı. Buradan <laughs> Doritos al, dans ederek ye. Dans ederek yiyeceksin ama dans, dans, dans önemli bir şey. Ha? Ha? Erik dalı gevrektir gerçekten arkadaşlar. <laughs> Neyse biz de biraz kola içelim. Bir yandan da yiyor. Zekana tüküreyim senin. Gel. Buradan benzin hortumunu al. Uzatabildiğin kadar git. Evet canım, öyle arabanı doldur. Hah, bebeği de varmış. Tamam gel. Hah, geliyor arkadaşlar. Bu arada ben başta arkadaşlar bir evden onu banladım. Kendi evimden banladım. Güya onun açılacağını görecek. Mesela yani. Mesela yani. Şimdi Mrs. Brookhaven yaz. <laughs> Gerçekten şaka mıyım? Mrs. Brookhaven diyor. Burak O'su yok ama neyse gel. Çok güzel oldu. Gel gel. <laughs> Brookhaven'ın ama O'su yok kesinlikle. Neyse Mrs. Brookhaven anlamıştır onu. <laughs> <laughs> Şundan çıkalım arkadaşlar. Gel canım gel ya. Sana çok iyi göstereceğim şimdi. Buradayım canım. Bu arada arkadaşlar gerçekten aşırı inanıyorlar. Böyle hile var sanıyorlar yani. Ben bunu normalde de denedim. Nerede lan bizimki? Gel hadi ya. Of hadi diyor. Fazla yemiyor ama yine de bir merak ediyor. Havuza gir bakayım. Havuzda 3 kere zıpla. Havuzda 3 kere zıpla. Eve ışınlanacağız sonra. Tamam zıpladı arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> çocuk hala banlı bu arada. Üzüldüm lan. Ne diyor? E şimdi nasıl gireceğim? Giremiyor. <laughs> Böyle bir şey yok ki. <laughs> Böyle bir şey yok ki. Nasıl yok? Yani ben bir şaka yapmıştım. <laughs> Piptir git diyor. <laughs> Köpek ha? Hoşt. Çocuğa acıdım lan. Güzel konuşmuştuk yani. Ya da bir yan hesapla başka bir cihazdan gir, oraya ışınlan. Ne gerek var hileye? <laughs> Mal diyor. Ya yöntem veriyoruz işte acıdığımızdan. Mesela benim yan hesap geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel suratı var. Gerizekalısı piptir git diyor. Hoş köpek. Ay konu çalıştırsaydın böyle bir şey olmayacağını anlardın. Senin sorunun. Ki ben yöntemi de söyledim. Benden günah gitti yani. <laughs> Yedi vicdanım el vermedi o kadar uğraştığına. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.